YouTube'dan günlük 1125 TL kazanıyorum. Burada gördüğünüz sonuçlar bir yıllık hesaplamasını yaparsanız şu anki kurla aynı yere ulaşıyorsunuz. Ama burada önemli olan yapay zeka ile bunu siz nasıl yapabilirsiniz ve böyle belki de daha iyi sonuçları nasıl elde edebilirsiniz? Bu videoda size bunu açıklıyorum ve sizi yapay zeka ile YouTuber yapıyorum. Haydi bölüme geçelim. Arkadaşlar, size gösterdiğim sonuç son bir yıldan sadece bir platformdan aldım. Bunun gibi birçok platformda çalıştığımı tahmin edebiliyorsunuzdur zaten. YouTube üzerinden para kazanmanın 4 tane ana yöntemi var. Birincisi reklam gelirleri, ikincisi referans gelirleri, affiliate business da dediğimiz, üçüncüsü sponsorluklar, dördüncüsü de kendi ürününüzü üretme. Bunlarla alakalı çokça video yaptım. Burada çok fazla detayına girmeyeceğiz. Ama sizlere yüzünüzü, sesinizi kullanmadan, kendiniz kamera karşısına bile geçmeden nasıl referans gelirleri üzerinden bu videoda ona odaklanacağız ve özellikle sonda söyleyeceğim fikirle bir şey bile satmadan sadece tıklama alarak, bakın şuradaki sonuçları görebiliyorsunuz. 6100 tıklama 1720 dolar ve bu büyük bir şirket. Dünyaca kabul edilmiş bir şirket. Bunu anlatacağım sizlere. Yani yapay zeka ile referans gelirlerinden nasıl kazanabilirsiniz? Nasıl bir yol haritası çizmeniz gerekiyor? Bunu göstereceğim sizlere. Detaylı bir video olacak. Adımları iyi izleyin. Ben birer birer verdim. Videonun altına da birer birer linklerini koyuyorum. Şimdi adımlara geçmeden önce sonucumuz şu olacak. YouTube üzerinden böyle videolardan para kazanacağız ve telifsiz olacak bu da.
New York City is renowned for its pizza, and there are countless pizzerias to choose from. Here are three of the best and most beloved places to eat pizza in New York. Di Fara Pizza. Di Fara Pizza.
Ve bu da dediğim gibi tamamıyla eşsiz, sizin yaptığınız bir şey olduğu için yapay zeka ile telifsiz olmakta. Şimdi böyle bir sonuç çıkartabilmek için ilk adımımız arkadaşlar bir resim, yani animasyon, bir karakter yaratmak. Bu karakteri nerede yaratabiliyoruz? Benim kullandığım ilk adım olarak Midjourney'di arkadaşlar. Bilmeyenleriniz için Discord kanalında çalışan bir aplikasyon bu. Bunu kullanabilmek için tabii ki önce Discord indirmeniz gerekiyor. Bunu da şu web sitesinden yapabilirsiniz. Dediğim gibi linkler aşağıda. Bunu indirdikten sonra Midjourney'e gidiyorsunuz. Join the beta diyorsunuz. Midjourney'de şöyle bir kanal çıkacak karşınıza. Buna ilk girdiğiniz zaman burada newbies'ler var arkadaşlar. Bunlardan herhangi birisine tıklayabilirsiniz. Midjourney'de yapay zeka ile bir resim yaratabilmek, şu ekranda gördüğünüz örnekler gibi şeyler yaratabilmek için slash imagine prompt seçmeniz gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra da oraya yaratmak istediğiniz şeyi yazıyorsunuz. Mesela dün benim Twitter'da paylaştığım karaktere yazdığım prompt şu şekildeydi. Bunu zaten direkt alabilirsiniz. Ben yine videonun aşağısında bunları da vereceğim. Bunu yazdıktan sonra bana bu şekilde bir şey yaratmıştı. Ama ilk yaptığınız zaman bir hata alabilirsiniz. Özellikle Newbies kısmında. Nedeni şu, bu ücretli bir program. Ben bunu aylık 10 dolar şeklinde kullanmaktayım. Hem size de gösteriyorum. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Ama illa burayı kullanmanıza gerek yok. Ücretsiz seçeneklerinde Twitter'da başka bir blogger var. O da paylaşmıştı. Birçok seçenek var. Buraya gidip onları da kullanabilirsiniz. Çok benzer şeyler. Ben bu videoda sadece Midjourney kullanarak devam edeceğim. Konsepti anlayabilmeniz için. Diyelim ki Midjourney'i aldınız. Direkt mesajlara gittiğiniz zaman arkadaşlar Burada Midjourney'e tıklamanız gerekiyor. Burada kendi hesabınız var. Yani bot sizinle direkt iletişime geçiyor ve /imagine promptunu kullanarak buraya yazabiliyorsunuz. Yine benim daha önceden yaptığım gibi bakın burada promptu tamamıyla görebiliyorsunuz. Bunu yaratıyor. 4 tane veriyor sizlere. Bunlardan istediğinizi seçip büyütebiliyorsunuz. U'lar onunla upscale oluyor. V1, V2 seçenekleri de bu aşağıdakilerde birinci, ikinci ya da üçüncü işte hangisini seçiyorsanız bundan 4 tane daha benzer varyasyonlar yapıyor. Yani beğendiğinizden 4 tane daha benzerini yapıyor. Şurada refresh tuşuna basarsanız aynı promptu kullanarak 4 tane daha yeni yaratıyor. Hani beğendiğinizden değil, tamamıyla yeni yaratıyor. Bu karakterlerden bir tanesini upscale yaptım. Mesela bir tanesi buydu, aşağıdaki buydu. Denedim yani hepsini. Bu karakteri upscale yapıp tıkladığınızda tarayıcıda açıyorsunuz ve buradan indirebiliyorsunuz. Bu benim testimdi. Sonrasından ayrı bir prompt verdim. O da yine benzer. A cute looking red hair young female diye gidiyor. Burada görebiliyorsunuz zaten. Bir de realistic olmasını istedim. Yani ekstra kalitesini arttırayım istedim. Burada stilini kendi belirliyor yapay zeka. Bunu yapabilmek için arkadaşlar iki seçeneğiniz var. Tire tire S boşluk 750 ekleyebilirsiniz ya da /settings derseniz tıkladıktan sonra enter'a şöyle bir şey gelecek karşınıza. Burada Stylize Very High seçeneğini seçebilirsiniz. Bu da otomatik olarak ekliyor. Artık o S750 eklemenize gerek yok. Otomatik olarak ekleyecek hepsini sonra. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bulduklarımdan bir tanesini seçtim. Sonrasında upscale yani U seçeneğinden bunu büyüttüm ve bu resmi video için aldım arkadaşlar. Oraya geçmeden önce arkadaşlar 2 gün öncesinde bir video yaptım ama önemli bir yeri söylemeyi atlamışım sizlere. 5000 dolar promosyon vardı hatırlarsanız. Cuberium diye bir platform vardı. Ha bu arada zaman çizelgesini de veriyorum. Diğer kısma direkt geçebilirsiniz buraya atlayarak. Bunlar da 90 kişi alabiliyordu. Özel bir yerine gitmeniz lazım bunu. Sonradan dank etti kafama. Orada daha fazla puan toplayabiliyorsunuz. Çünkü bu 90 kişinin arasına girmeyi hani en azından şansınız daha fazla olur diye söylüyorum zaten bunu da. Göstermek istedim en azından şu videoda şöyle küçük bir platformu. Geçen günkü videoyu izleyenler zaten biliyordur ya da daha öncekileri de. Bu sadece güncelleme gibi. Metaverse üzerinde şirketlere yardımcı oluyordu. Hani burada resmi bir şekilde şirket kurmalarını sağlıyordu ve buralardan biz de yer alırsak bu tarz şirketleri kiralayabiliyorduk dolar üzerinden. Hani güzel bir konsepti vardı. Yavaş yavaş getiriyorlar onu. Yani hayata geçiriyorlar da diyebiliriz. Zealy diye bir sitede puan toplayabileceğiniz işlemleri nasıl yapabileceğinizi görüyorsunuz. Buraya geldiğinizde ilk başta MetaMask'inizi bağlamanız lazım. Birkaç şey daha bağlamanızı isteyebilir. MetaMask dışında Discord, Twitter vesaire. Zaten az önce göstereceklerim bunlardı. O videoda şunları göstermiştim. Buradaki küçük işlemler. Onun dışında asıl gerçek puanı sağlayabilecek şeyler şurada. Sprint Quest var. Burada arkadaşlar o 90 kişinin arasına girme şansınızı daha da arttırabiliyorsunuz. 5000 dolar sonuçta hani kazanmış olabiliriz. Şimdi buradaki arkadaşım gibi. Hani direkt onun buradan 100 dolar kazanıp da bana mesaj atması gibi sizin de şansınız var. Bakın burayı açabilmek, yani buradan puan toplayabilmek için o 150 XP'yi şunu yapıyorsunuz. Burada True Cuberian diye bir şey var. Şu ikisini bitirmeniz lazım. Birincisi şöyle yapalım. Bakın Discord'larına bağlanıyorsunuz. O yüzden de ilk başta söylediğim Discord'da indirmeniz lazım. Connect Discord diyelim. Bir de burada arkadaşlar Twitter Connection kısmı var. Onu da eklemeniz gerekiyor. Connect Twitter'a basıyorsunuz. Twitter'ınız da otomatik olarak buradan eklenmiş oluyor. Bu ikisini yaptıktan sonra o görevler açılıyor. Bunları eklediğiniz zaman bakın orada 150-150 alıyorsunuz puanları. Diğerinde 30-40 falan topluyordunuz. O yüzden zaten söylemek istedim ki hani hızlı bir şekilde bunu yapabilin. Sonrasında diğer kişilerin önüne geçebilmek, o 90 kişinin arasına girip oradan para kazanabilmek adına. Evet, bunun küçük bir güncellemesini yapmasam içimde kalırdı. Ekstra uğraşmış olurdunuz ama burayı yaparsanız çok daha az uğraşıp belki o kişilerin arasına girebileceksiniz. O bilgiyi vereyim dedim şimdiden. Evet, diğer adım olarak nerede kalmıştık? İkinci adımımızda konuşacağı bir konu vermeliyiz. Şimdi birçok konu kullanabilirsiniz. Seyahat üzerine olabilir, haberler üzerine olabilir, bilgi veren bunları biliyor muydunuz tarzı bir kanal olabilir, spor haberleri olabilir. Hani haberlerin içerisinde o da ayrışabilir. Farklı konseptler olabilir. Sadece fikir veriyorum. Videonun sonunda daha böyle detaylı bir fikir vereceğim yine sizlere. Benim aldığım bu videoda özel olarak New York'taki 3 tane en iyi pizza yerini söyle bana dedim. Onu da ChatGPT'de yaptım. Ayrı bir yapay zeka. Bakın ne yazdım? Can you talk about three places to eat pizza in New York? Bunları söyledim. Bana 3 tane seçenek vermiş. Yalnız ben bunun 2 tanesini aldım. Çünkü 1 dakikanın aşağısında videolar yapmak istiyoruz. YouTube Shortları bu şekilde çalışıyor. Bunlardan da şu ikisini aldım. Hala 1 dakikanın biraz üstünde oldu ama en azından size gösterebilmek adına siz ona göre ayarlarsınız kendinizi. Bu bilgileri buradan kopyaladım. Şu an ne yapmam gerekiyor? Bir ses oluşturmam gerekiyor videoda kullanabilmek için. Yani bu kızın az önceki gösterdiğim onun konuşması gerekiyor değil mi? Bu yüzden de internette dolu seçenek var. Ama ben bir tanesini ücretli de almıştım. Kullanıyorum, merak etmeyin. Çok büyük bir ücreti yok. İlla onu kullanmanıza da gerek yok. Ücretsizi de göstereceğim. Voicer diye bir platform. Burada büyük Türk şirketleri falan da çalışıyor. Gittiğiniz zaman Go to Voicer Studio diyorsunuz. Eğer burayı kullanacaksanız. Şu şekilde bir yer geliyor karşınıza. Bakın English, American'ı seçiyorsunuz. Buradan kişiyi seçiyorum. Farklı kişileri de seçebilirim. Amber kalsın dedim ben. Sonrasında buraya yapıştırdıktan sonra ChatGPT'den aldığınızı Voice Selected Line diyorsunuz ve en sonda aşağıda bu şekilde olduktan sonra download tuşuna basıyorsunuz. Ücretsiz olana bakalım beraber. Yine aynı şekilde buraya bilgilerinizi yazıyorsunuz. ChatGPT'den aldığınız. Sonra ben robot değilim'e tıkladıktan sonra download MP3 diyorsunuz. Bu da ücretsiz. Doğal olarak ücretsizin kalitesi bir tık daha düşük Voicer'a göre. Hani ona göre karar verirsiniz başlangıç olarak. Şimdi görüntümüz var, senaryomuz var, ses dosyasını indirdik. Bu üçü elimizde. Bundan sonraki adımda ne yapacağız? Şimdi bu topladığımız bütün görüntü, yazı, işte ses, bunların hepsini bir videoya dönüştürmemiz lazım. Yani bir kişilik vermemiz lazım bu karaktere. Onun için de DID stüdyosuna geliyoruz. Burada arkadaşlar ilk girdiğiniz zaman şu an bana 20 kredi verdi. Ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Sonradan bunu bir işe dönüştürseniz belki buradan almanız gerekebilir. Ama en azından 20 krediyle 20-30 saniyelik birçok video yapabilirsiniz. Burada bir hesap açıyorsunuz. Gmail adresinizi vererek de yapabilirsiniz. Kolay olduğu için oralara geçiyorum.
Create Video kısmına geliyorsunuz burada. Şöyle bir şey çıkacak karşınıza. Burada kendi karakterleri var. Bakın benim attığım karakterleri de burada görebiliyorsunuz. Buraya add tuşuna basarak az önce yarattığınız o karakteri, bakın burada görüyorsunuz o kızı. Bunu buraya ekledim ben. Aynı şekilde yapıyorsunuz ve sonra buradaki script kısmı değil de audio kısmı var. Biz buraya zaten MP3 halinde indirdiğimiz için o konuşmayı upload deyip bilgisayarımızdan o ses dosyasını atıyoruz. Sonrasında da yukarıda ben yaptığım için zaten bu videoyu tekrar yapmıyorum. Generate Video kısmına tıklıyorsunuz. Bir sayfa açılıyor. Bunu burada izleyebilirsiniz. Tekrar Generate Video kısmına bastığınız zaman da zaten bu video hazır olmuş oluyor. Video Library kısmında, yani kütüphaneniz kısmında bunları bulabilirsiniz. Bakın bir tanesi 10 saniyelik, bir tanesi işte 1 dakikanın üzerinde. Bu iki videoyu yaptım. Az önce gösterdiğim videoydu zaten bu da. Sonrasından buradan download kısmına basarak da bu videoyu indirebiliyorsunuz. Süper. YouTube'a koyacağımız video az çok hazır oldu. Az çok diyorum çünkü şu an video çok yavan. Yani bir dakika boyunca konuşuyor, anlatıyor. Herhangi bir görsel yok. İzleyiciyi orada tutmaya çalışan bir etmen yok videonun içerisinde. Onu ekleyebilmek, sizi rekabetin 2-3 adım önüne taşıyabilmek için de şöyle bir yere gidebilirsiniz. Ben çok kullanıyorum. Pexels.com. Buraya gittiğiniz zaman burada ücretsiz, telif hakkı olmayan resim ve videolar bulacaksınız. Buradan indirebilirsiniz. Ben ne yapıyorum? Pizza ile alakalı dedim değil mi? Ve New York dedim. New York'la alakalı videoları görebiliyorsunuz. Burada yazdım New York diye alıyorum. Yine pizza ile de alakalı videoları aldım. İnternet üzerinden bu arattığım yerlerin resimlerini de aldım. Hani Di Fara Pizza ya da Joe's Pizza şeklinde, bu ikisinden konuşacak çünkü videoda. Onları da aldım. Onların resimlerinde telif hakkı olabilir. Yalnız şu önemli. Siz zaten burayı tanıtacağınız için hani win-win durumu. Siz de kazanıyorsunuz, onlar da kazanıyor. O pizzacının ya da neyi yapacaksanız ücretsiz reklamını yapmış oluyorsunuz. O yüzden genelde telif hakkı sorunu bunlarda olmuyor. Zaten onlar da kazanıyor bu şekilde. Ama oldu ya, YouTube size dedi telif hakkı var. Videoyu yollamadan daha zaten bu söyleniyor, yazıyor orada size. Eğer böyle bir şey varsa o resimleri çıkartıp sadece Pexels gibi sitelerden aldığınız telifsiz videoları, resimleri kullanırsınız. Bunlar da gayet açıklayıcı olacaktır. Evet, şimdi videonuz var. B-roll dediğimiz bu destekleyici videolarınız, resimleriniz de var. Bunları nerede kombine ediyorsunuz? Ücretsiz bir tane program kullanıyorum arkadaşlar. CapCut. Bunu bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Telefon üzerinden yapabilirsiniz. Biraz daha zor olur ama o da olur yani. Ya da online olarak da kullanabiliyorsunuz. Ben bilgisayar üzerinden kullanıyorum. Geldik burada CapCut programını açtık. Biraz araştırmanız, neler yapacağınızı anlamanız gerekebilir ama genel konsepti açıklayacağım burada. Bütün buradaki gereken video ve resimleri alıyoruz arkadaşlar. Ve CapCut'a atıyoruz. Yaptığımız videonun en sade halini yine CapCut'a aşağı kopyalıyoruz. Yalnız burada orijinalde. Biz bunu short yapmak istiyoruz. O yüzden orijinale tıklayıp 9:16'ya çeviriyorsunuz ve şu anki hali küçük short'a göre. Bunu büyütebiliyoruz. Bu şekilde yaptığımız zaman zaten karakterimizi ortalamış olacağız. Ortalamazsa mouse'la tutup sağa sola çekebilirsiniz. Burada arkadaşlar ben teker teker yapmayacağım ama istediğiniz yerlere bu videoları üstüne, sağına, soluna ekleyebilirsiniz. Yani şu şekilde konuşurken Bir anda bu video çıkabilir. Bu şekilde küçük olursa şöyle sağa alıp aşağıdan çekebilir ve büyütebilirsiniz. Yani ortalayabilirsiniz bu şekilde. Farklı videolar, resimler ekleyebilirsiniz. Bakın bunlar resimler, şu şekilde göstermiş olayım. Konuşurken resim çıkacak şekilde bunu da tamamıyla ekranı kaplayacak hale getirebilirsiniz bu şekilde büyüterek. Yani bir video kurabilirsiniz burada kendinize. Bunu yaptıktan sonra artık dondurmayı bitirdiniz. Üzerine böyle çikolata da serpmek istiyorsanız biraz daha da ekstra edit olması açısından videoyu buradan exportlayabilirsiniz. Export'a tıkladığınız zaman buradan biten videoyu çıkartmış oluyorsunuz. Bunu bitirdikten sonra diyelim ki export'a tıkladık. Hızlı bir şekilde videomuzu yaptı. Open folder kısmına tıklayarak nereye yolladıysa bu videoyu bulabiliriz. Sonrasında bu videoyu buradan alabiliriz. O çikolatadan bahsedeceğim şimdi. Buraya getirdikten sonra tekrar en son her şeyi bitirdik, bir anda yapmak istemiyoruz. Şuradan silelim. En son videomuz buydu. Hani edit vesaire eklediğinizi düşünüyorum burada görselleri falan. Bu şekilde bakın text kısmı var. Gidiyorsunuz. İngilizceye zaten video. Auto captions kısmına gidiyorsunuz. Burada birçok dil var. Türkçe yok maalesef ama İngilizce'de destekleniyor gördüğünüz üzere. Create diyorsunuz. Otomatik olarak captions dediğimiz bu altyazıları ekliyor. Biraz büyütelim şöyle sağdan. Bakın bütün altyazıları ekledi arkadaşlar. Ama biraz küçük görünüyor fark ettiyseniz. Benim burada kullandığım genel olarak Bangers diye bir şey var. Bütün yazıları zaten bulabilirsiniz aşağıda. Ben onu kullanıyorum. Tıkladım. Şuradan ben sarı stili seçiyorum. Farklı stiller de seçebilirsiniz. Bunu tıkladım. Hala küçük. Biraz daha büyüteceğim bunu. Şuradan büyüttüğünüz zaman ben genelde 17-18'ler civarında tutuyorum. Yazıyı yukarı ya da aşağı da çekebilirsiniz. Şu an bütün konuşmalarına captions eklemiş olduk.
Renowned for its pizza, and there are countless pizzerias to choose from.
Bu da bittikten sonra artık tamamsınız. Tekrar export diyorsunuz ve videonuz son olarak final haline ulaşmış oluyor. Sonrasında bunlardan günlük bir tane, iki tane olacak şekilde ayarlayabilir. Biraz üstünde, birkaç gün üstünde çalışabilirsiniz. Belki bir hafta, iki haftanızı alacak zaman buldukça bütün videoları yapabilmek ve YouTube'da sizin yapay zeka karakterinizle yeni bir kanal açarak burada New York'u tanıtabilirsiniz mesela. Ki konsepte bununla alakalı şimdi göstereyim sizlere. Birinci fikrim şuydu. İlla New York olmasına gerek yok ama dünyanın herhangi bir çok böyle bilinen, turistik olan şehirlerinden bir tanesini ele alabilirsiniz. Sadece restoranları üzerinden gidebilirsiniz mesela. Burada New York Restaurants diye yazdım. Bunlarla alakalı fikirler verebilirsiniz. Bir tanesini tanıtırsınız, 2-3 tanesini daha hızlı bir şekilde short olarak yaparsınız. Sonrasında bunlardan sponsorlu işler alma, size insanların gelmesi, bunları okuması, dinlemesi, ha bu restoran iyiymiş, ha bu restoran daha fazla yıldız almış vesaire. Bu şekilde farklı videolar yaparak hem sponsorlu işler yapabilirsiniz, hem referans gelirleri kazanabilirsiniz. Size bir restoran belli bir kod verir. O kodla orayı ziyaret edenlerden %5 indirim alınır. %5'i de size verilir orada harcadıklarının. Bu sadece bir kişiden bahsediyorum. Onun dışında YouTube reklam gelirleri de var. Neden? Çünkü telifsiz bir video yaptınız. Bu eşsiz bir video. Başkasının videosu değil. Sizin yapmadığınız bir şey değil. Siz oluşturdunuz bunu. Buradan da para kazanabilirsiniz. Yani bu üç büyük yerden aslında para kazanmaya başlayabilirsiniz. Birinci fikrim buydu. İkinci verebileceğim o tıklamayla kazanabileceğiniz fikir de şu. Bakın TripAdvisor'a gidebilirsiniz. Burada Oteller var. Otellerle alakalı bilgileri ChatGPT'ye gidip mesela Motto Hotel by Hilton diye aratmışım burada. Biraz bilgi verebilir misin? Bu şekilde açıklamış. Buradan bu bilgileri daha kısa yazmasını da isteyerek bir dakika aşağısında shortlar oluşturabilir. İşte TripAdvisor'dan zaten otelle alakalı konuşuyorsunuz. Aldığınız resimleri kullanabilir. Buradaki yorumlardan bir kolaj yapıp bir şeyler oluşturabilir. Bunu kullanabilirsiniz. Neden bunu diyorum? TripAdvisor'da insanlar geldikçe bu seyahatle alakalı daha fazla kişi sizi takip etmeye başlayabilir. Zaten bu kişi TripAdvisor'ı araştırıyor. Otelleri araştırıyor. Benim için bilgiler veriyor. Ne yapabileceğimi söylüyor. İşte shortlarda bana gösteriyor şeklinde. Ama daha bitmedi. Buradan belki YouTube reklam gelirleri ve sponsorlu işler alabilirsiniz. O ayrı mesele. İlerleyen zamanlarda hemen başlamayacaktır doğal olarak. Ama şu önemli. Bakın, TripAdvisor'ın kendi affiliate yani referans programı var. Bu referans programında 3 tane şey çok önemli. Minimum %50 komisyon veriyorlar. Bu çok büyük bir komisyon bu arada. Bir kişinin geldiğini düşünmeyin. Yüzlerce kişinin seyahat edip sizin videolarınızı izlediğinizi düşündüğünüz zaman no hotel booking required. Bu kısmı daha da önemli. Neden? You still get paid when users click out to our hotels through the booking partners. Yani birisi tıkladığı zaman bu partnerleri üzerinden diyor bizim sitemize gelsinler. Para verip burayı rezerve etmelerine bile gerek yok. Biz size komisyonunuzu vereceğiz. Bunu söylüyorlar. Bu güzel mi? Güzelmiş. Zaten rakamları gösterdim ama yine söyleyeceğim. Ve diyor ki 14 gün referral window var. Yani 14 gün boyunca aslında buradan satın alırsa yine size gelecek. Öyle hemen anında yapmalarına da gerek yok diyor. Bu da güzel bir özelliği. Bakın aşağı inelim. Örnek vermiş. Sizin siteniz YouTube kanalı da olabilir doğal olarak bu. Yani bir sosyal medya olabilir bu. TripAdvisor'a geliyor. Click out Hotel Booking Partner. Partnerlerine gidiyor buradan. Zaten açıklamasını da burada görebilirsin. Totalde diyor %70 tıklamayla 60 dolar aylık, 6100 tıklamayla 1720, 870 tıklamayla 550 dolar şeklinde kazanabiliyor. Bunu gönderen kişi. Yani bu trafik diyoruz biz internette buna. Bu trafiği sağlayan kişi booking partnerlerine. Böyle bir şey de yapabilirsiniz. Bunu yapabilmek için tabii ki başvurmanız gerekiyor. Get Started kısmından tıklayabilirsiniz ama bir kanalınızın olması lazım arkadaşlar. Şu an girmeye çalışsanız bile bir anlamı olmayacak. Çünkü bir kanalınız yok. Ama o seyahat kanalını ya da bununla alakalı bir kanalı oluşturursunuz. Burada güzel yerlere getirirsiniz. 20 bin, 50 bin, 100 bin takipçiniz olur belli bir yerden sonra. Videolarınız güzel izleniyor olur. Ondan sonra gelir buraya başvurursunuz. Linklerinizi alırsınız, videolarınıza koyarsınız ve gelen kişilerden böyle ya da çok daha iyi sonuçlar bile elde edebilirsiniz.
New York City is renowned for its pizza, and there are countless pizzerias to choose from. Here are three of the best and most beloved places to eat pizza in New York. Di Fara Pizza. Di Fara Pizza, located in the Midwood neighborhood of Brooklyn, is often regarded as one of the best pizza spots in the entire city. It's a no-frills establishment run by the legendary pizza maker Domenico DiMarco. What sets Di Fara's Pizza apart is the attention to detail and the use of high-quality ingredients. Each pizza is made to order, and DiMarco personally oversees the process.
The pizza is topped with a perfect blend of mozzarella and Parmesan cheese, along with a drizzle of olive oil and a sprinkling of fresh basil. The wait can be long, but the pizza is well worth it. Joe's Pizza. Joe's Pizza is a Greenwich Village institution and has been serving up classic New York slices since 1975. This no-nonsense pizzeria focuses on simplicity and flavor. Their thin crust, foldable slices have the perfect ratio of sauce to cheese and are cooked to perfection in a coal-fired oven. It's the quintessential New York slice that locals and visitors alike can't get enough of. Joe's Pizza has several locations around the city, but the original one on Carmine Street is the most famous and the best.
Biliyorum sağlam, çok detaylı, adım adım gitmeniz gereken bir bölüm oldu. Ama emin olun rekabet azken, bana o rekabet varken bile günlük 1125 TL veren platformdan çok daha iyisini bile sağlayabilir sizlere. O yüzden bu bilgiyi de en yakın zamanda sizlere vermek istemiştim. Umarım yararlı olacaktır tabii ki. Eğer öyleyse bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Onun dışında diğer online para kazanma yöntemleri ve kripto ile alakalı bilgileri hızlı bir şekilde paylaştığım Twitter'ım da var. Onun da linkini aşağıda veriyorum. Oradan beni takip edebilirsiniz. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.